Araba yıkarken mutlaka dikkat etmen gereken 7 kritik nokta. Arabanın temizliği sadece görüntü için değil, aynı zamanda aracının ömrünü uzatmak için de çok önemli. Ama yıkarken bazı hatalar yaparsan aracına zarar verebilirsin. İşte dikkat etmen gerekenler. Birinci, doğru malzemeyi kullan. Otomobil şampuanı kullan, bulaşık deterjanı gibi agresif ürünlerden uzak dur. Mikrofiber bezler tercih et, sert sünger çizik yapabilir. İkinci, aracı gölgeye park et. Direkt güneş ışığında yıkamak, su lekelerine ve hızlı kuruyan köpüğe sebep olur. Üçüncü, önce aracın üstünü yıka. Kir en çok üst kısımda olur, aşağı indikçe daha temiz olur. Bu sayede kiri yaymamış olursun. Dördüncü, tekerlekleri ayrı yıka. Tekerlekler en çok kirlenen ve aşındırıcı maddeler içeren kısımdır. Onlar için özel fırça ve temizleyici kullan. Beşinci, yıkama suyunu sık sık değiştir. Kirli su aracın yüzeyinde çizik oluşturabilir. Altıncı, durulama işlemini iyi yap. Köpüğü ve deterjan kalıntılarını tamamen temizle, yoksa boya zarar görür. Yedinci, kurulamada nazik ol. Mikrofiber havlu kullanarak tampon ve yüzeye zarar vermeden kurut. Aracını bu basit ama etkili yöntemlerle yıkayarak hem temiz hem de uzun ömürlü kalmasını sağlayabilirsin. Bu ipuçlarını uygula, araban hep parlasın.